Bunların üstlerine oda isimlerini yazdık. Bunlar oturma odası. Onlar da salon. Bu odamızda Panama Store kullandık. Panama Store gayet dayanıklı ve kalın bir store'dur. İşlemesi gayet kolaydır. Rektör mekanizma kullandık. Üstüne de keten kırçıllı tül kullandık. Buradaki storumuzda tek parça kullandık. Camımız küçük. Çok büyük camlara gerek duymuyoruz. Onun için kapattığı zaman aradan ışık da sızmıyor. Gayet kullanışlı. Ee, üstüne de tekrardan ütü istenmeyen cinsten e, kırçıllı keten tül kullandık. Oturma odasında Panama Store kullandık. Üstüne de yeni nesil ütü istemeyen keten tül kullandık. Yine sık pil olaraktan bire üç ve mobilyalarımıza uygun keten kumaş kullandık. Yine aynı şekilde kenarsız bir şekilde daha düzgün dursun diye.
Mutfağımızda zebra perde uygulaması yaptık. Rektörlü mekanizma kullandık. Yukarı doğru kaldırıldığı zaman sıkışmasın diye geniş kasa kullandık. İki parça halinde kapı açıldığı zaman diğer parçaya çarpmıyor. Kumaşımıza uygun renkler beyaz renk, borularımız jumbo boru, ekstra kasamız kalın kasa ve mekanizmalarımızda rektörlü mekanizma kullanıldı. Salonumuzda Panama Store kullandık. Üstüne ütü istemeyen şık bir tül yaptık. bire üç şeklinde. Kenar fonlarımızda üstte gri, altta lacivert, iki renkli kırçıllı pano. Salonumuz yirmi dört bin lira. Yatak odası on iki bin lira. Çocuk odaları beşer bin liradan on bin lira. Mutfağımız sekiz bin lira. Oturma odası da altı bin lira. Toplamda altmış bin T L.